iki bin yirmi iki yılında Berkin Gökbudak ile hayatını birleştiren ve bu evliliğinden Elay adını verdikleri çocuklarını kucağına alan Aslı Enver, önceki gün Bodrum'da bir mekan çıkışı görüntülendi. Sevilen isim hayranlarına müjdeli haberi verdi. Aslı Enver geçtiğimiz Kasım ayında iş insanı Berkin Gökbudak ile sessiz sedasız nikah masasına oturmuştu. Nikahtan sonra Enver'in iki aylık hamile olduğu ortaya çıkmıştı. Ünlü oyuncunun rol alacağı diziyi hamilelik sebebiyle bırakmak zorunda kaldığı öğrenilmişti. Aslı Enver ve Berkin Gökbudak çiftinden müjdeli haber dört Temmuz'da gelmiş, ikili sağlıklı bir şekilde dünyaya gelen kızları Ela, Ela adını vermişti. Ünlü oyuncu tatil için Bodrum'u tercih etti. Geçtiğimiz akşam eşi Berkin Gökbudak ile el ele mekan çıkışı görüntülenen Aslı Enver'in keyfi yerindeydi. Objektiflere gülerek yansıyan ünlü çift ayaküstü sorulara yanıt verdi. Aslı Enver, her şey yolunda, harika bir evliliğim ve çok güzel bir ailem var. Anneliğim ve tatilin tadını çıkarıyorum diye konuştu. Ekranlardan çok uzak kalmayacağını söyleyen yıldız isim hayranlarına müjdeli haberi verdi. Çok uzak kalacağımı düşünmüyorum. Yeni projeler var ve değerlendiriyorum, okuyorum dedi. Kızı Elay'ın gayet iyi olduğunu söyleyen ünlü oyuncu keyfi yerinde, o mutluysa biz de mutluyuz. Annelik harika bir duygu dedi. Geçtiğimiz günlerde Elay ile deniz videosunu paylaşan ve çok konuşulan Aslı Enver, çok eğlendik, teyzesi papatyalı bot almış, papatyam benim o diyerek te- tebessüm ettirdi dedi. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.